Anne, anne. Efendim kızım. Biliyor musun anne? Ben bu filmi çok seviyorum. Belgeseli. Umarım güzel bilgiler topluyorsundur tatlım. Hı hı, hem de en güzellerini. Evet ya, çok fazla bilgi veriyor. Bence de. Burada öğrendiğim bütün her şeyi okulda arkadaşlarıma anlatıyorum. Süper o zaman. Dızın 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 dızın. Aa, telefon çalıyor. Kim arıyor acaba? Alo? Alo abla efendim? Aa! Nurten aram. Nilay, ay Nurten aram. Nilay aramış. Alo efendim Nilay. Senin ne işin var? İyi abla. <laughs> E, numaranızı sen, e, öbür ablamla sürekli karıştırıyorum. Sen hangisi hangisiydin? Melis ablanın ben. E, <laughs> eşimi karıştırıyorsan eşim de Mert enişten. Çocukları karıştırıyorsan onları da söyleyeyim. Büyük kızım <clears throat> Büyük kızım Elif. Ondan bir küçüğü Sinem, Sinem Melisa. En küçük kızımın ismi de Renk Gece. Ay Sinem Melisa demişim ya. Melisa nereden çıktı? Ben de şey öbür ablamın ablamın kızıyla karıştırdım. Şey ay ablamın demişim, abimin kızıyla karıştırdım. Melisa onun adıydı. Sinem Sinem <laughs> Deniz var. Anladın? Tamam. Ne oldu kardeşim? Bir şey mi var? Sorun mu var? Hep sevgilimle öyle canımız sıkıldı. Dışarı çıkalım dedik de size geliyor, sorun var mı? <gasps> Hiç sorun olur mu? Aa, gelin gelin, biz misafirperver bir aileyiz sonuçta. İyi tamam o zaman kapatıyorum hadi telefonu. Gelirsiniz siz. Kim geliyormuş hayatım? Kız kardeşim sevgilisiyle. Ha, ne yapacaklarmış? Öyle gezmeye çıkmışlar. Ne yapabilirler Allah Allah. Ay ben şimdi misafir sayılır onlar. Ne vereceğim onlara? Ay dolapta neredeyse bomboş. Ne yapacağım ben? Hayatım efendim. Ee, meyve suyu falan yok mu dışarıda? Yok. Bardak var. Çay var mı? Var. Çay koyarsın. İyi peki madem öyle. Ay onlar da şuradaki bahçedeki alana geçerler. Kapıları açayım bari, perdeleri de çekeyim rahat. Rahatla, rahatlıkla oturabilsinler korkmadan. Yavrum niye korksunlar be ya? Korkarlar ya. Zaten ev yakın ya, gelirler şimdi. Ding dong ding dong ding dong gelmişler, ben kapıyı açayım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba Mikail'ciğim. Niloyuşum hoş geldin.
Geçin bakalım. Siz e, bir tık dışarı kaldınız isterseniz. Ben dışarı tarafa geçerim. İyi, biz dışarı tarafa geçelim o zaman. Nasılsınız kızlar? Belgesel izliyorduk. Çok bilgilendirici bir belgesel teyzeciğim, sana da öneririm. Ama benim size bir müjdem var. Tatlım lütfen teyze deme, aramızda az yaş var bebeğim. Az mı? Evet az var. altı yaş büyük sadece senden. altı yaş var aramızda ama teyze diyorsun bebeğim. Sen on beş yaşındasın. Sen yirmi bir yaşındayım. altı yaş var sadece aramızda tatlım. O yüzden lütfen <laughs> utandırıyorsun tatlım beni. E, ne? E, suda havada konuşalım. Biz size aslında bir şey açıklamak için geldik. Biz evleniyoruz ve düğün salonumuz, tarihimiz, her şeyimiz hazır. Bir tek size haber vermedik. Ee, yani şu an aslında bütün akrabaları gezdik. En sona siz kaldınız. Ne? Evleniyor musunuz? Aa, teyzem evleniyor. Evet, teyzesinin kuzusu. O diyebilir mi? Onun aramızda on, on sekiz yaş var diyebilir. Yaşasın, teyzem evleniyor. Artık teyzem, teyzeme gideceğim diye anneanneme gidemeyeceğiz. Aa, ama bana gelirsiniz. Hmm. Siz teyzenize gitmiyor muydunuz? Siz teyzenize gitmiyor muydunuz? Ee, teyzem evleniyor, teyzem evleniyor. Neyse neyse biz bu konuyu sonra konuşuruz ama benim güzel kardeşim evleniyor. Kız düğün ne zaman? Ee, <laughs> lütfen kızma abla. Söylesene kız. yirmi altı Nisan. Ne? Bu kadar yakın bir tarihteyken neden bana söylemedin? Yani abla biz de yeni ayırttırdık yakın olmuşken. Aman boş ver, evleniyorsun kız. Ay evet evleniyorum. Hayırlı olsun Mikail, sağ ol sağ ol. Ay abla. Aramızda yaş farkı olmasına rağmen. Hadi gel ringa ring yapalım. Ringa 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 ringa. Ringa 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 ringa. La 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 la. Ay ben bir çay koyayım. Başka isteyen ben alabilirim anne. Tamam, başka isteyen yok demektir. Demektir.
Tepsileri nereye koydum ben ya? Neyse boş ver. Kızım. Hı, gel hadi. Kızım hadi gel. Tamam geliyorum anne. Elif hadi gel. Gel bakalım sen de götür bu. Ben çay koyayım bardaklara. Sonra makineye atalım. Sen istiyor musun? Evet anne istiyorum ya. Söyleyince canım çekti. Yapmıştım ben çay zaten, baban istemişti. Götür bunları eniştenle teyzene. Tamam mı? Tamam. Buyur enişteciğim. Çay, çayını getirdim. Ay, enişteciğim diye babama verdim yanlışlıkla. <laughs> Buyur teyzeciğim, sana çay getirdim. Ay benim küçük kuzum çay da mı getirilmiş? Benimkini de koyar mısın anne? Tabii ki de seninkini de koyayım yavrum. İçince getirin yıkayalım onları. Kahve isterseniz kahve de koyabilirim. Ya of anne ya. Efendim. Efendim. O Deniz. Bana da kahve koyar mısın? Kahve mi? İf, tamam koyarım hadi. Yes. Ben de kahve içeceğim. Çatla. Ben kahve sevmiyorum. Ben çok seviyorum. Senin yaşın kahve için değil mi? Annem kahve içersen kara olursun şakasını yapamadığı için çok mutluyum. Kahve içersen kara olursun diyemiyorum. Kahve içersen beyaz olursun diyemiyorum. Yani saçma bir şey oluyor. Biz küçükken kahve içersen kara olursun deyip kandırabiliyorlardı. Ay, büyümek çok... Ama ben küçükken yanık tenliydim ya. Ben küçükken ten, ben tüm ten rengim daha açıktı böyle. Hafif koyumtıraktı o yüzden. Sonradan böyle oldu. Benim de öyleydi. Büyüdükçe oluyor ama siz direkt kahverengi doğdunuz babanıza rağmen. Evet. E ya neyse bunu kutluyoruz zaten. Ay çok güzel. Bitiren kişi makineye götürsün. Ben bitirdim anne, kahven çok güzel. Kız cidden bu çekim nereden buluyorsun? Ben yani hiç o kadar güzel çekim bulamıyorum. Ve ben de şaşıyorum bazen biliyor musun böyle güzel bir çekim bulabildiğime. Nasıl buluyorsun kız? Bak ben de onlardan öğrendim biliyor musun? Şimdi Instagram'da takip ettiğim sayfa var. O söyledi. Ondan olmasaydı bilmezdim. Hmm. Ay çayın çok güzelmiş kız. Nereden alıyorsun çayı? Çaykur'dan ya. Çaykur markasını kullanıyorum ben çay olarak ya. Hmm. Ona, o iyi geliyor ya. Öyle. Bazen Çaykur, bazen Lipton alıyorum. Onun dışında çaylar kalitesiz geliyor ya. Sallama çay almıyorum zaten. Tamam bittiyse e, hayatım makineyi çalıştırır mısın tabii? Deterjanını koydum. Tamam. Çalışıyor. Ee işte. Anne ben dizebilir miyim? Dizersin tatlım dizersin. Ee, işte öyle yani. Ee, <laughs> çok heyecanlıyım ya. Ay çok mutluyum. Ay kız kardeşim. Kız kardeşim evleniyor. Hani abla abi düğünü bilirim de kız kardeş düğünü hiç bilmem. Erkek kardeş düğünü de bilmezsin. Komik değil ama bu.
Anneannem ve dedem de gelecek mi? Benim taraftan fazla kişi yok. Onların taraftan kaç kişi gelecek? Birkaç tanıdığı, birkaç... Bak bizim taraf kalabalık zaten. Bir ablamlar falan var. Onun dışında abimler var. O kadar zaten. Zaten. Ama biliyorsunuz biz Mikail'le akraba çıktık. Ne? Benim annemin, benim babamın, <laughs> babanın, babamın amcasının torunuymuş. Aa, babanın amcasının torunu. Aa, yani akrabayız o yüzden. İki taraftan, iki taraftan. Ama ben kız tarafıyız. Kız tarafı mı? Ben erkek tarafıyım. Erkek tarafı tarafında tek başına otursun <laughs> valla. Tekli koltuk yok. <laughs> E, o zaman otururuz mecbur yani. Mecbur zaten. Ha, bizim taraf, bizim taraf o zaman la o zaman ama ablam da gelecek. Evet, ablam da gelecek. Ablamı da çağırdım. Ablamı da ablamı da çağırdım evet. Ablam da mı? Aman ablam da mı? Aman o onun yaşlı eşi. De annem babam gelecek. Başka kim gelsin? Yani. Yani. Dedem falan yaşamıyor zaten. Babamın amcası yaşamıyor evet. <laughs> Bunu da öğrenince şok oldum. Artık neyse biz kalkalım. Aa, iki dakika otursaydınız kız daha. Yok be abla, gidecek yerler var. İyi peki. Öyle olsun o zaman. Vallahi. Nereye gideceğiniz onu da söyleyin bakalım. Böyle gezeceğiz. Düğün için kıyafet bakmaya gideceğiz daha. İyi edersiniz. İyi, hadi görüşmek üzere o zaman. Görüşürüz. Hadi biz çıkalım o zaman. Ay kapının önceki çöpünü attım. <laughs> Ay, çöp mü? Çöp mü var? Ay dekor çöpüne, dekor çöpüne atmayın sakın. Tamam. Aa, dekor çöpü müydü o? Ben çöp, çöpçü falan gelecek sandım. At, atacaktım hatta dönüşte kalsaydı. Tamam iyi söyledim, dekor çöpüymüş. Dekor için çöp mü konur ya? Konur. Konur, ben de koyacağım evimize. <laughs> Yiyeceğim. <laughs> Zorbalanıyorum. <laughs> Saçmalamayı kes. Ay ya burasının dekorunu da çok beğeniyorum. Bizim de böyle bir evimiz olsun, böyle dekor yapalım. İyi tamam yaparsın. Çok güzel ev var. Bakalım gidelim. De gelinlik mağazasına.